Aa, Sibel. Hayırdır?
Hiç.
Yiğit'i mi merak ettin?
Ha yok, Kübra merak etti ya. O da çocuğa bakmaya gitti. Ben de Yiğit'e bakıp sonra haber veririm dedim. Hadi görüşürüz.
Hadi bakalım.
Haberleri iyi. Birazdan uyandıracağız. Eğer bir sürprize karşılaşmazsak bu akşam yoğun bakımdan alırız odaya.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok.
Biraz daha ister misin?
Yok hayır, istemem. Yeter bu. Eşref, Eşref. İyi haberler ver bana.
İyi abi iyi. Yiğit yoğun bakımdan çıktı. Normal odaya alındı.
Kefeni yırttı yani oğlan ha. Aferin be. Aslanım benim.
Abi izninizle.
Bir ziyaret etmek lazım.
Doğru diyorsun. Ama şimdi değil. Daha sonra.
Yalnız fazla yormuyoruz. Yoğun bakımdan yeni çıktı, dinlenmesi gerek.
Tamam, sağ olun. Gençler ben giriyorum. Hem ona verecek müjdeli haberlerim var. Sen mi söylemek istersin yoksa? Ha Kübra?
Yok. Yani şimdi nasıl tepki vereceğini bilmiyorum. Belki yine sinirlenir falan. İyileşince söyleriz. Hatta ben de şimdi hiç yanına girmeyeyim. Doğurduğumu anlamasın.
Tamam.
Haber verin.
Bekleme yapma ha. Ben de gireceğim bakacağım.
Tamam hadi.
Ben de girmeyeyim ya. Yani zaten ne alaka değil mi?
Aa, neden?
<laughs>
Neden canım? Arkadaşız sonuçta. Neden ne alaka olsun ki?
Yani çocuğun annesi bile girmedi yani. Zaten hastane falan çok daraldım ben. Eve gidip dinleneyim ben.
İyi iyi git. Öldün bittin zaten.
Aynen.
Prensessin bir de hiç alışkın değilsin.
Ay.
Şaka yaptım. Arayacağım.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Ömrümden ömür gitti biliyor musun? Sana bir şey olacak diye çok korktum be abi.
Belli. Abi dediğine göre. Merak etme. Benim postum kalındır.
Bir de bir şey anladım.
Neymiş?
Hani çocuklara sorarlar ya, en çok anneni mi seversin babanı mı diye.
Ha.
Ben en çok seni seviyormuşum be abi.
Hadi lan oradan. Şimdi melodram çevirme.
<laughs> Sen iyileşmişsin ya.
Ya. Sadullah'ı buldular mı?
Hayır. Polis arıyor hala.
Güzel. Güzel. İyileşince onu ben kendi ellerimle geberteceğim.
Oğlum sen hiç akıllanmayacak mısın? Ölüyordun.
Tetiği çekenin hiçbir suçu yok avukat bey.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.